Soru 33. Böyle bir çokgen verilmiş. Mavi kenarları olan açılar eşit diyor birbirine. A diyelim bunlara. A, A. Pembeler de eşit. Bunları da B diyelim. B, B, B. Şu bir kenarı mavi, bir kenarı pembe olan açılar da aritmetik ortalamasına eşit bunların. A artı B bölü 2. Bu da A artı B bölü 2. Şimdi burada bu altıgen iç açılar toplam 720. Bu da altıgen iç açılar toplam 720. Dolayısıyla bu açıyla bu açının toplam bu açılar aynı. Bak A, A, artı B bölü 2, A artı B bölü 2, B, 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 B. Bu dört açı, bu dört açı aynı. O zaman bu iki açı, bu iki açı aynı olmak zorunda. Bu dört açının toplamda 180 olduğuna göre bununla X ile Y'nin toplamı 180 olmak zorunda.